Canavar artık özgür.
Lan tek yedi. Tek yedi. Uy, götünden ısırdım lan. Let's go. <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün sizinle top lane Warwick oynuyoruz. Çok uzun zamandır yapmamıştık ama matematiksel olarak doğru Warwick yapıyoruz. O ne ya diyeceksiniz belki. Arkadaşlar video çekecektim. LB çekecektim. Öğretici biliyorsunuz bu sıralar öğretici videolar geliyor ya. Sezon başlamadan önce. Abi tam videoya gireceğim. Hatta seçim ekranındayız. Bir anda karşıma çıktı. Matematikli correct Warwick. Bu neymiş ya diye bir tıkladım. Bak çok eğlenceli duruyordu. Aşırı eğlenceli duruyordu. Dedim ki bunu çekeyim ben. Boş ver dedim. LB her zaman çekeriz. Daha da zaten şey var arkadaşlar. Biliyorsunuz Jax falan attım. LB yine çekeriz yani. Fizz çekeceğim, Z çekeceğim. Hepsini böyle öğretici elimden gelince tık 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 çekeceğim. Şu an bunu çok böyle oynayasım geldi arkadaşlar. Tabii ki de almışken top lane aldık. Karşımda Nasus var. Rahat bir laning olacak bizim için. Arkadaşlar ilah sindiren alıyorsunuz. Öncelikle bu build'den bir bahsedeyim. İlah sindirenden sonra mana veren alıyorsunuz. Mahvolmuş alıyorsunuz. Aklın sonu alıyorsunuz. Ayakkabıyı sihirbaz pabucu alıyorsunuz. Guinsoo alıyorsunuz bir de. Kim arıyor beni? Bir saniye. Allah Allah. İstemiyorum be kardeşim ya. İstemiyorum. Beni bir salın, bir rahat bırakın ya. Vallahi billahi bıktım ya. Aha Lulu gitti Yasuo'ya. Bir de 0850 bilmem ne diye bir tane numara var arkadaşlar. Beni arıyor. Araştırdım internetten, dolandırıcıymış. Açacağım, anasını avradına sövüp kapatacağım. O olacak. Daha kime bulaştıklarını bilmiyorlar. Şöyle bir geçelim. Kanka seni bir döveyim ben şöyle. Sen ne kadar korkusuz bir Nasus'sun öyle ya. Lane'i şöyle üstüne alacaksın herhalde sen. Götünü bir ısırırım seni şöyle, var ya ne olduğunu şaşırırsın. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Korkusuz Nasus'a bak sen ya. Hızlı bir şekilde wave'i pushlayacağım arkadaşlar kulenin altına. Bir an önce tekrardan bana gelmesini istiyorum. Neden? Rammus'umu gördünüz mü? Rammus oradan buraya gelene kadar wave'i tekrardan ortaya almak istiyorum. VV bu arada arkadaşlar o kadar güçlü ki. Bakın o kadar güçlü ki. Seti falan bak paramparça ediyor. Nasus olmasaydı bu kadar rahat itmezdim bu arada da. Nasus yani Nasus abi. Ben şunu nasıl alacağım? Tamam. Tamam. Oo, çara bak nasıl koşmaya başladım. Nasıl koşmaya başladım bak bak bak. Geçen Morde oynuyorduk, karşımıza gelmişti arkadaşlar. Bu arada ben 2v1 istiyorum. Çok rahat da atarım. Ama büyük ihtimalle Rammus'uma kaçarım öyle bir durumda. Oğlum bana mı vurmayın yeltendin sen gerçekten ya? Ne oluyor? Benim çar niye delirdi? Bir şeyleri görüyor, bir şeyleri hissediyor. Ne hissediyor ya?
Tamam. İt kardeşim sen bana doğru Nasus'cum. İt de bak ben seni CC'den çıkmadan nasıl kesiyorum. Şöyle bir tanecik vuralım arkadaşlar. Çocuğum beni var ya kesme ihtimali %0. Bak %0 abi. Bildiğin 0. Yarı candan başlarım arkadaşlar dövüşmeye. Yarı candan keserim adamı. Warwick öyle güçlü bir karakter. Tamam, lane bana doğru geliyor. Ne yapıyor benim Rammus'um? Mid'de. Rammus niye mid'de ya? Ben ona göre setup hazırlamıştım.
<chuckles>
Ben setup ayarlıyorum burada senin için.
7 saniye abi küp.
Arka taraftan girmen lazım bu arada sanırım.
Tamam. Aa, Lillia da burada abi.
Ben öldüm herhalde bak. Tamam. Yalnız <laughs> bir şey diyeceğim. Ölmezdim bu arada, imkan yok arkadaşlar da. Minyonlar var diye çıktım. Ve canıma bir toplayayım. Abi niye bu? <laughs> Ne oluyor oğlum bu oyuna? <laughs> Orada bir tek Lilia'nın gelmesi olayı bozdu. Ben biraz farmlayayım zaten. Bunu her türlü keserim. Canımızı da toplayalım. Tamam. Aha.
Devam ediyor abi.
Kardeşim ne yapıyorsun sen Nasus? Ne yapıyorsun? Bir iki girdik çıktık. Ben bu kesebileceğini falan zannetti biliyor musun? Ciddi ciddi inandı. Tamam. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu hatayı ben de yapmıştım arkadaşlar setle. Sen kimsin lan dedim. Allah'ın köpeği dedim. Kurt bile demedim. Kendi kendime girdim. Yemin ediyorum altına aldı beni arkadaşlar. Bak. Bak şu an var ya o kadar güçlüyüm ki. Tanrıçayı bir alalım arkadaşlar. İlah Sindire'nin de şu pırıltısını bir alalım. Bir tane şundan alalım, bir tane şundan alalım. Yeter ya, kafi, çıkalım şimdilik. Bir şeyi çok merak ediyorum ben. Lulu neden sürekli midde, bu bir. İkincisi Lulu sürekli midde olmasına rağmen bizim bot lane nasıl 4 kere ölmüş? Ne oluyor oğlum?
Çok değişik oyun abi ya. Allah anlamadım ben de.
O Yasuo onu neden kesmiyor derken
Öldü bir de.
3-1 Lee Sin. Ha. Mr. Smurf. Bakalım mid Lee Sin ile oyunu smurfleyebilecek mi arkadaşlar? Ben de oynardım zamanında. Hatta biliyorsunuz videosunu falan da çektim. Abi kim o? O pingi atan kim? Jinx. Hemen kapatalım şöyle, susturalım. Şöyle bir tık daha açılsa, bir tık daha açılsa ultiyle bir giriş yapacağım arkadaşlar ağzına yüzüne de. Adam açılmıyor. Rıza baba. Hayır. <laughs> Let's go. Kaçacak zannettim bir anda. Çorun elleri bir anda hızlandıktan sonra var ya.
Anlıyorum.
Çünkü gerçekten bozuk bir karakter ya. Gerçekten 1v1'de o kadar bozuk bir karakter ki. Bu arada buraya full ittireceğim arkadaşlar. Nasus farmasın hiç önemli değil. Nasus istediği kadar farmasın. Ben bu arada ne istiyorum biliyor musun? Bu tekin.
Ne istiyorsun abi?
Şu midde yarı canlı falan bir adam yakalayıp böyle koşup gitmek istiyorum ona doğru da. Şöyle bir şey olmadı daha.
Olmuyor abi. Daha kötüsü oluyor hep.
<laughs> Ne oldu lan? Seni de kusturuyorlar mı seni? Yo sen Rammus'sun.
Beni değil abi.
Ha sen amu...
Takımı kusturuyorlar abi.
Ben seni amumu zannettim ben seni.
Sıkıntı yok bende.
<laughs> Takımı kusturuyorlarsa bu arada taşımamız çok zor bu oyunu ya.
<chuckles> Evet biliyorum abi de yani bir şey yapamıyorum ben de.
Bakayım 1-3 1-3 2-2. Ya gel boş ver, ne yapacaksın oğlum ya. Biz bu build'imize bakalım. Sen gel top lane'e gel. Nasus keselim burada. <laughs> Flash'ı milaşı yok bunun. Bütün spelllerini aldım.
Alayım abi alameti de.
Allah alameti gel boş ver oğlum ya. <laughs> Dün Can abinle oynadık. Sövmüş birisi, tamam mı? Sesi soluğu çıkmadı video boyunca. Kanka diyor ya. Adam diyor sövdü diyor. Sesim değişti diyor. Konuşamadım da doğru dürüst diyor. Ya arkadaşlar vallahi şu community var ya. <laughs> Diyorum ya 31 yaşında adam ya ne işi olur küfürle kıyametle adamın annesini sövüyor adam burada. Ya sebep ne? Elinden geleni yapıyor bir daha. O oyunu şey yapmaya çalışıyor, öğrenmeye çalışıyor. Gank atıyor, bilmem ne yapıyor. İşte ne diyeceksin ki? Nasus bak bir kırt alacağım bak. Oğlum bir ısırık lan. Kanka bir tanecik alayım mı? Hah şöyle bir tanecik ver bakayım. Buna dive attık mı? Bir şey söyleyeceğim. Buna direkt dive'ı koymadık mı? Aldın değil mi? Getir abi getir. Ben buna direkt dive atacağız ya.
<chuckles> Hareketlere bak ya.
Aynen. Ölene kadar tanklıyorsun kardeşim kuleyi. Ben bunu kesmeden bırakmıyorum.
Aa Lili de burada abi. Lili.
Lilia nerede? Oğlum Lilia buradaysa neden açtın?
Burada ne?
Gir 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 gir. Hangisine giriyorsun? Gir birine artık yeter.
Ne bileyim abi. Tam buna giriyorum.
Gir Nasus'a gir, tamam gir. Tamam ben burada bu arada ölmem desem inanmayın arkadaşlar.
<chuckles>
Ben ölmem desem bu arada oğlum sen niye bu kadar hızlı öldün kulenin altında?
Evet niye bu kadar hızlı öldüm abi?
Sen nasıl ölebiliyorsun bu kadar hızlı ya?
<chuckles>
Ben ulti attım, ultiden çıkmadan sen öldün. Rammus değil misin oğlum? W mu açmadın? Ne yapıyorsun? Turbo kimyasal tankım var ya. <laughs> Allah Allah.
Yeni aldım onu ya. O item yoktu az önce.
Allah. Ha tamam kardeşim o zaman tamam. Bamin alev varsa sadece tamam doğrudur. Oğlum bir saniye daha dayansaydın ben çıkardım. Hiçbir şey de olmazdı. Q'yu alırdım, Lila ile dövüşürdüm bir de yani ama. Neyse arkadaşlar ya bu gengin sonu belliydi zaten. Yani ne olacağını ben çok iyi biliyordum da yine de yaptık. Bir tane totem alayım.
Bile bile yandı yüreğimiz abi.
<laughs> Vallahi billahi ya.
<chuckles>
<laughs> Neden GG diyor bu? Zorlanıyorsa ben geçeyim. Sal bana ben geçeyim. Zorlanıyorsun sanırım. Tamam bu gitsin, ben burada takılırım ya. En azından orada çocuk şey yapsın.
Geliyor abi. Bir stack aşağı değil mi? <chuckles>
Aha. Tamam ona girdik mi? Oy ilah sindiren, ilah sindiren. İlah sindiren ne yapıyorsun? Bu arada dive'ladık, dive'ladık, dive'ladık.
Kaşınıyor bu adam abi.
Bu sefer bak çok güzel dive atacağız. Bekle bekle, ittireyim mi?
Ultim yok ama.
Dur dur tamam bekle, gerek yok. Gel gel. Devam et, benim ultim var. Gel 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 gel. R bastırmıyoruz. Hazır mısın? Hayır hayır hayır, çık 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 çık, uyutacak bizi. Uyutacak bizi, Allah kahretmesin ya. Korkuttum korkuttum, uykudayken korkuttum. <laughs> Ya senin oynayacağını. Rammus'un var ya, başlayacağım şimdi ya.
Ben ne yaptım?
<laughs> Oğlum sen bir şey yapmadın işte, karakter bir şey yok. Flash flash yok mu, kaç gözünü seveyim.
Yardım yardım yardım.
<laughs> Ya sinirim bozuldu. <laughs> Ama bu ne yapıyorsun oğlum? ADC birine vuruyor, sen birinin peşinden koşuyorsun. Ama <laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Nasıl bir oyun bu?
Hakikaten hayatımda girdiğim en değişik oyunlardan bir tanesi ya. Vallahi billahi ya. <laughs> Of. Oy.
Sinirim bozuldu.
<laughs> Ya bakma ben de gülüyorum ama niye gülüyorum? Bu arada Lee Sin çok kill almış da Lee Sin'de hiçbir cacık yok var ya, tek atıyorum çocuğa. <laughs> Bu ne yapıyorsun oğlum? Bastım W geliyorum. Bastım W geliyorum. Şu değmesin bana. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Aa tuttu.
Vallahi tuttu lan. Let's go. Let's go. Ben gel bakayım. Benim kayıtlayacaksın, gel bakayım öyle. Gel bakayım öyle. Oy, <laughs> götünden ısırdım lan.
<chuckles>
Oo, ben koşarım ki bir dakika. Let's go. Let's go. Gel bakayım. Let's go. 3'te 3. Let's go. Kardeşim bir şey diyeceğim. Sinirim bozuldu ama var ya. İşte acımıyorum biliyor musun bir yandan. Kanka Jinx ne yapıyorsun ya?
Evet.
Farm almaya çalışıyorsun falan. Bir şey diyeceğim. Blue'su var mıdır? Bir dakika siz onu bir alın.
Yok galiba. Aa varmış.
Var lan. Aa Blue var. Bir şey diyeceğim. Blue'yu alacağım. Bak Lilia Blue'suz duramaz. Burada pusacağım bir de. Hain çakal pususu yapacağım.
Gelin ben de, gelin ben de.
Aha. Aa Lilia'cığım. Ne haber kardeşim? Ya yardım et. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Ne olur yardım et. Ne olur yardım et.
Çık.
Ne olur yardım et. Çık git, çık git, çık git. Flash attı. Oğlum çocuk çok güzel flash attı lan. E patlamadan flash attı biliyor musun? Helal olsun Lilia'ya bu arada. Çok güzel flash'tı arkadaşlar. Ben birazdan ciddileşeceğim. Şimdi kill alıyoruz falan. Eğleniyoruz, gülüyoruz. Oyunda saçma sapan şeyler oluyor. Ben birazdan bir ciddileşeceğim. Oğlum o amımı var ya durup durup bak bekliyor bekliyor bekliyor.
Oyun.
Köyü yatıyor. Aha. Tamam. Kanka bir birine bir birine bir birine bir birine. Hayır 3 kişi olmaz. Ignite ne? Ignite ne? Ignite ne ya? Ignite ne ya? Tamam lan başlıyorum. Attack speed geliyor arkadaşlar hazırsanız. Aa bir dakika build o şekilde değil bu arada. Önce mana vereni çıkıyoruz. Arkadaşlar mana veren bitsin. Ondan sonra mahvolmuşa gideceğim. Ondan sonra var ya götünden ısırdığımı var ya götü komple kopacak bak. Güvenin bana. Tamamen kopartacağım komple. Nasıl orada stacklesin abi. Nasıl bir şey yok. Nasıl boş ver. Kassın. Ben bota bir yardıma gitmek istiyorum.
Tamam.
Vayne çok kastı bak. Kraken'i falan var. Uçarak gidiyorum hem de. Uçarak gidiyorum. Şu anda Blue'mun daha menzilinde değil. Tamam bastım W geliyorum. Bastım W geliyorum. <laughs> Aa şey yokmuş lan. Kule yokmuş burada. Ya bütün odam modam bitti benim. Oyunda var ya hiç oyunla alakam kalmadı arkadaşlar ama. Neyse şu Jinx morali bozulmasın arkadaşlar. Çocuk elinden geleni yapıyor. Aha. Kan kokusu aldım. Kan kokusu aldım. O Lilia'yı eve kovalayacağım. Bu sefer o Lilia'yı eve kovalayacağım bak.
Aa Jinx ultisi. Ay!
Diyor tutun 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 tutun. Hızlı gidecek, hızlı gidecek, onun hızlı gidecek.
Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Yemeseydin hızlı gidecekti ya. Dur geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Oha!
İki. Yürü git lan. Senin redin değildir herhalde. Aa Nasus'a. Nasus'a koş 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 oğlum bu nasıl bir oyun ya. <laughs> Nerede Nasus?
Nerede? Aa burada.
Aa burada.
Oğlum ben buna nasıl yetişeceğim?
Çok kötü vuruyor ya.
Bana şey yaptı ya. Double attı ya. Yo yo. Yo yo tamam. Bu seferki troll olur, int olur yani. Gidelim farmımızı alalım arkadaşlar. Çok az kaldı ama mahvolmuş da gelsin. İzleyin ondan sonra damage'i. Normal laning'ini yaptığınızda ilk mahvolmuşa falan gidiliyor zaten biliyorsunuz. İlah sindiren mahvolmuş da yapabilirsiniz de. Şu Muramana nasıl çalışacak çok merak ediyorum açık konuşmak gerekirse. Mid'de yine bir şeyler oluyor. Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika geliyorum ya. Bir var ya bir rahat vermediler ya.
Gel abi gel. Gel abi seni bekliyorum.
Gir. Girdin girdin girdin. Girdin. Let's go. Kocaman top.
<laughs>
Woo! Gel bakayım sen bir. Sen de gel, sen de gel. Tamam, kuleyi yine ben tanklıyorum abi. Hemen çıktım. Güzel, gayet güzel. Bir dakika, iki kill de mi bende kalmadı? Biri bende kaldı. Yo yo, biri bende kaldı değil mi? Aynen, biri bende kaldı. Güzel. Bu arada Vayne var arkadaşlar botta ama gitmiyorum. En son Warwick top videosu izlediyseniz hatırlarsanız arkadaşlar beni şurada bir kayıtlıyordu. Hatta bu öğretici videoda da o sahneyi koydum. Eve kadar kayıtlamıştı beni. Kalsın abi, ben Vayne kovalamam Warwick'le. Rüyalarıma giriyor yani, kabus oluyor ondan sonra. Hiç gerek yok.
Gelsin beni kayıtlasın abi.
Seni kayıtlamasına gerek yok oğlum. Seni keser. Seni dümdüz keser. Bakıyorum. Yani. Öğrendin mi sen?
Level aldı abi.
Öğrendin mi? Level mı aldı?
Level aldı abi.
Ya yürü git ya. <laughs> Bu arada bu Ranked'tı değil mi? Biz Ranked'tayız.
Ranked abi aynen.
Ya bu nasıl bir Ranked? Anasını satayım ya. <laughs> Oğlum bak Nasus. Yemin ediyorum kıracağım kemiklerini ha.
Çok sinir bozucu değil mi abi bu arada?
Of yalnız bir Q ile nasıl kopartıyorum öyle be. Oğlum benim Q AP değil mi? Şimdi dive atacağım. Bak dive atacağım, sinirlenip o olacak. Ohoho! Tamam kanka aynen. Sen kulenin altında orada hareket yap. Kulenin altından çıkıp yapsa bu hareketi neyse de. Bak.
Abi, bu beni kesti mi abi az önce? Yine kesiyor abi.
Ha evet ha, bir canla beni görüp onu mu kovalayacağım? Ya var ya ne kadar şerefsizsin ya. <laughs> Onu da kesemeyecek arkadaşlar. İzleyin bak, kesemeyecek. Ah be kesti. O kadar da olsun canım. Bir canı vardı adamın. E atamadı. <laughs> Hemen aldılar mı intikamını? <laughs> Ya. Buna geliyorlar değil mi?
Lulu geldi aynen.
Tamam ben çıktım. Hadi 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 let's go let's go, işte bu be. Oğlum benim de takım arkadaşlarım var lan. Benim de takım arkadaşlarım var. Ben de vurayım şuna. Hemen bir kırt da ben alayım, bir kırt da ben alayım. Güzel. Helal lan beyler. Bu arada ölmüyordum biliyor musunuz? Tam E'ye gelmişti. Nasıl kesiyordum. Karakter arkadaşlar. So broken ya. So broken. Beyler bitirmeseydik de bu build'i bir tamamlasaydık. Takım arkadaşlarım. Keşke beni duysanız be oğlum. Bana kalsa ben ölümcül tempoyla oynardım bunu arkadaşlar. Ama bu build de bu şekilde oynanmış. Madem öyle. Bir denemek lazım dedim. Çünkü çok eğlenceli görünüyordu gerçekten. Zaten Q'sunun damage'i falan çok fazla.
Aha, Red nerede lan?
Aa, ben aldım abi onu.
Oğlum. Nasıl aldın oğlum burada? Çeke çeke mi kestin bir de? Hayvan herif ya. Ne yapacaksın Rammus'la Red'i? Bir şey diyeceğim. Ben bu Lee Sin'i yemedim mi? Tam R attığı zaman Q'yu basmadım mı? Ah be, basıyordum lan. Oh! <laughs> Let's go. Kanka bir dakika bir dakika, bir kalkayım da vurayım ama. Beyler bir kalkıp vurayım artık. Bir kalkıp vurayım yani. Aa. Neyse tamam. Yine birini kestim orada bu arada. Lulu'yu yakalayıverdim hemen. Arkadaşlar kain merci alayım bir. Nerede ward var yok, nerede yok onu bir görelim. Şimdi ne diyordu bu build'de? Guinsoo değil mi? Bir tane bu Guinsoo, bir tane aklın sonu. Bu build'imiz tamam abi. Jinx ne diyor? Beni koru, win al. Yasuo ne diyor? İbnelik olsun diye çivilik kasacağım.
Aynen abi şerbeti çivili alacak şimdi. <chuckles>
Vallahi bilmiyorum bu oyun neden böyle oluyor da geliyorum oraya, yavaş yavaş geliyorum ama beni gör. Beni gör bu sefer Lilia'yı bak.
Gördüm abi.
Lilia ile Lee Sin istiyorum. Lee Sin çok vuruyor. Defansif bir şey çıkmadım diye bana da çok vuruyor. Ama mı? Ama mı?
Oynayacak lan oraya.
Evet oynadılar. Tamam artık havası sönmüş. Abi geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ulan ben geliyordum ya. TR serverındaki insanlar ne kadar değişik, farkında mısın? Tuğtekin. Adam ama neden olduğunu bir söyleyeyim müsaadenle.
Evet abi öyle. Ha, neden abi? Onu söyle.
<laughs> Ya tam değişik olduklarını her konuda değişikler ama nedenini bir söyleyeyim yani, kafamdakini cümleyi kurayım. Bu arada ejder var. Yasuo 1-4 oynuyordu biraz önce. Tamam mı? Tam dedim çık dedim midde madem darlıyorlar seni. GG falan yazıyordu böyle. Şimdi gülerek bak eğlenmeye başladı, kazanmaya başladı anda. Bizim insanımız kaybetmeyi bilmiyor abi.
Evet.
Ya bu oyunda kaybetmek de var, kazanmak da var ama bizim insanımız ağzına sıçmadım mı şimdi ben senin? Ağzına sıçmadım mı şimdi ben senin? Gel bakayım. Oha! Bro what the fuck? Şöyle gidiyormuş gibi yaptım hop. Gel bakayım. Kardeşim sen orada yattın bir tık. Sen orada yattın bir tık. Yattın aşağı bir tık. Oğlum ben ne yapıyorum? Bu ne oğlum? Bu build'in olayı ne? Bu build R'si çok fazla vuruyor. Q'su çok fazla vuruyor. Oto çok fazla vuruyor. Bu build'in olayı ne?
Vuruyor abi.
Her şeye vuruyor bunun. Bu gerçekten matematiksel olarak doğru olabilir bu arada arkadaşlar. Bu ne lan? Ben R ile tek attım az önce. Köpek gibi vuruyor diyor. Kurt gibi diyeceksin kardeşim. Kurt gibi. Ne köpeği? Bu arada neden Guinsoo ya? Guinsoo çok mantıklı değil gibi ama. Kritik çıktık mı hiç? Şu anda üzerimizde bir kritik var mı? Yok. Yani. Çok mantıklı değil. Kendinden gelen bir %20 kritiği var. Onun dışında
Saldırı hızı şimdi abi.
bilemedim valla. Guinsoo yani onun yerine başka bir şey de alınabilir. Karabaltamsı bir şey de alınabilir arkadaşlar. Denemek lazım. Ben direkt bak videoya giriyordum normalde. Bunu gördüm. Çok eğlenceli geldi gözüme. Direkt denemek istedim bu build'i. Bakalım nasıl olacak ama. Aha. Ağzınıza sıçarım oğlum. Ağzınıza sıçı veririm. Bir anda bak ne olduğunu şaşırırsınız.
Kanka bu bana dönerse. Bir dakika. Yanındakine, yanındaki.
Abi.
Abicim bana vurdurtturma, ne olur önüme geç artık. Allah kitap aşkına önüme geç ya. <laughs> Ne olur önüme geç ya. Oğlum tank değilim ben ya. Tank değilim ya. Yani Ace oldu da ben istediğim gibi dövüşemedim. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Bunu hep yaşıyorum zaten. Bir tane Vayne geliyor abi. Bir de Lulu Q falan attı sanırım değil mi? Aynen bak, ışıltı lock. Bir salladı. Slow'u yedik direkt. Aha ne oluyor bak, benim çar yine kudurdu. Lan Yasuo'yu kestiler orada ya. Abi bu neymiş böyle, benim bu eller niye durmuyor? Bir dakika. Lee Sin ölü. Lee Sin ittirip kaktıramaz. Lulu var. Bir dakika gel bakayım buraya Lulu. Gel buraya Lulu.
Vayne var yukarıda abi tut tek başına ama.
Yo yo, Vayne'i sal, Vayne'i sal, Vayne'i sal. Lulu'ya gidiyorum da. Ben göründüm mü? Hayır abi ya. Vayne'i tutarsan var ya bak. Vayne'i tutarsan ağzını burnunu kırarız. Ben dönüştüm, yine dönüştüm. Anasını satayım, korkutayım artık. Yapacak bir şey yok abi.
Öl. <chuckles> Öl. Öl.
Oh. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Yalvarırım öl.
Hadi. Aa, çok az kalmıştı. Neyse onu da kestim. Hepsini kesecektim. Penta geliyordu biliyor musun? Çok easy penta geliyordu ya. Çok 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 easy penta geliyordu ya.
Bitmişti abi orası abi.
Ama Lillia çok fazla vuruyor. Birazdan o da vuramayacak. Aklın sonunu alıyorum. Char'ın elleri durmuyor arkadaşlar. Ölümcül tempo varmış gibi şu anda. Ölümcül tempo girseydim bu arada işler çok farklı olurdu. Orada mesela biraz önce diye vururdum.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Jinx olmadan kesemeyiz bunu diyor. Warwick mi? Warwick var ya paramparça ederim oğlum.
<unintelligible>
İki tane Warwick koyarım üst üste ya.
Warwick sensin abi.
Şey pardon, Nasus, özür dilerim.
Warwick sensin abi.
<laughs> Tamam ya, Allah Allah. <laughs> Nasus işte, anladın sen. <laughs> İki tane keserim oğlum ondan. Ben seni hep Amumu zannediyorum biliyor musun?
<chuckles>
Sürekli Amumu zannediyorum. Niye Lulu'ya ulti attın orada bir kişi için falan diyecektim de. <laughs> Sonradan hatırlıyorum ki sen Rammus'un arasını satayım. <laughs>
Ben bir kişilik ulti atmam abi. Benim prensiplerim vardır.
Allah Allah. Sen boşluğa ulti atarsın genelde değil mi kardeşim?
<chuckles>
<laughs> Senin mikrofondan dolayı bazen güldüğün gelmiyor ya. Normalde hep gülüyorsun. Bazen güldüğün gelmiyor.
Evet.
Millet şey zannediyor. Hani sen susuyorsun, ben sana laf söylüyorum, sen susuyorsun zannediyor. Hani pireneyi davran falan diyorlar ya. Şeyde Trundle videosunda mesela ben sana hep takılıyorum.
Evet.
Oynadığın ADC'nin falan filan diyorum. Sen kıs kıs gülüyorsun normalde ama mikrofondan ses gelmediği için millet şey zannediyor. İşte Valiant laf söylüyor. Garibimin de hiç sesi çıkmıyor gibi zannediliyor. Şunu bir dakika.
Öyle bir şey yok ya. Hayır hayır.
Oğlum tek attım. Allah'ım tek atıyorum. Aha bir dakika.
Aa ısırdın mı?
Abi ben buna girmem ya. Gözünü seveyim. Ben buna girmem abi.
<chuckles> Ben koşuyorum abi.
<laughs> Agacım ben buna girmem. Rammus gelmeden ben buna girmem. Hop. Tamam. Ohohoho! <laughs> Gel buraya gel. Gel buraya, gel buraya. Kocaman top. Gel buraya.
<chuckles> Ne söylesi şimdi bu?
Git diye ısırıveririm o. Oğlum çok fazla vuruyor. Bu AP kasmadan AP Warwick gibi, ben anlamadım mevzusunu. Muramana bir şeyler yapıyor. Baksana şuna. Sal bakayım bana bir. Ben bir kesebilir miyim onu bir? Bak.
Bak. Bak şimdi. Oto atakları çok fazla vuruyor. Tamam mı? Bak Q'ya bak. Q'ya bak. Oğlum bu ne bu ne bu ne bak bak bu ne? Bu normal değil. Karakter bir şey fazla normalden fazla vuruyor bir şey. Kanka bitirme lan. Lan bitirme lan, bitirme bitirme.
Ha, tutar tutamadı.
Tutarlar tutarlar ya. Tam bitiremedi. Güzel güzel güzel. Aa, full build'im tamam. Ben full build oldum. Şimdi dövüşmeye gidiyorum. Artık lütfen kesin o Yasuo'yu. Hazır mısın? Hayır oyun bitecek. Hayır oyun bitmesin. Lütfen oyun bitmesin.
Tut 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 tut.
Tutun lan ne olur tutun lan. Geldiler tamam. Let's go. Hemen baron alıyoruz arkadaşlar. Aha bak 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 bak. Bak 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 bak.
Nasıl sustan korkuyor bunlar ya.
Burada ward var.
<chuckles>
Oh oğlum. Gel buraya gel. Nereye kaç? Lan tek yedi. Tek yedi. Allah'ım sana geliyorum. Sana geliyorum ya Rabbim. 3'te 3 penta var.
Aa, penta penta penta.
Koş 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 koş. Koş penta var. Bir şeylere yetiş. Oha!
Aa, bu da aldık aldık aldık.
Çabuk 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 çabuk. Aldım aldım. Penta var penta var penta var penta var. Let's go. <laughs> Oğlum tek atıyor herkese. Tek atıyor herkese. Tek atıyor herkese. Ya ben bir şey demeyeceğim ya. <laughs> Bu ne oğlum?
<chuckles> Hatta <unintelligible>
VVO tepeyim artık. <laughs> Thriller yapalım şöyle bir. Thriller yok mu bunun? Thriller dans yapmıyor mu? Ha? Thriller night. Thriller. <laughs> Arkadaşlar çok keyif aldım. Gerçekten çok keyif aldım. Bu şekilde kesin bir deneyin. Yoktan penta geldi ya. Yoktan penta geldi yani. Ne olduğunu anlamadım bile. Bir baktım pentaya gidiyoruz. Çok keyifli hasar tablosuna bakalım hadi. Arkadaşlar 32 dakika 48k damage atmışız. Matematiksel olarak doğru mudur değil midir bilmiyorum. Yani bence daha bir geliştirmeler, güçlendirmeler yapılabilir ama çok fazla vuruyor be. Bak R attım ADC silindi. Bak R attım ADC silindi. Q atıyorum birisi %70 can yiyor. Bir şeyler oluyor, çok değişikti arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.